Klasik etek çalışması yapıyoruz bir tane. Ee, basenimiz kırk sekiz, belimiz otuz sekiz olarak düşünerek elli beş boyunda bir ya-, ya-, kalıp yapalım. Yaratma kalıp diyoruz. Kalıp ismine isim vermeden tamam diyoruz. Ve ekranın boş bir köşesinden tıklayarak sürüklüyorum. Herhangi bir yere tıklamadan, bakın boşlukta şu anda, klavyeden boşluk tuşuna basarak X ve Y koordinatlarını giriyorum. X koordinatım bu şekilde, Y koordinatım da düşey. Yani X yatay, Y düşey. Şimdi ilk önce X'i sorduğu için önce X'i yazıyorum. X benim boyum olduğuna göre boyum elli beş. Arasında boşluk bırakarak X'i de yazıyorum. kırk sekizli basenimiz, yarısı yirmi dört. Dörtte birini çalışıyoruz. İsterseniz tamamı tıklarsınız ya da Enter yaptığınızda da zaten aynı işlemi görmüş olacak. Bir en, bu fonksiyonu kapatarak diğerinden kurtulabiliriz. Şimdi zoom hepsini diyerek oluşturduğum kalıbı ekranda yakınlaştırırım ve kopya eleman paralelle basen düşüklüğünü alırım. Boşluk tıklayıp boşluk ile çekebilirim. Yine klavyeden boşluk tuşuyla ölçü girerim. Basen ölçümü düşüklüğümü yazıp giriyorum. Daha sonra bu eleman bütün bir eleman olduğu için onu bakın şimdi eğer bütün halindeyken çekmiş olsam burası sabit kalmıyor. O yüzden oradan bölüyorum. Böl denkleştir, çizgiyi böl diyorum. Bölünecek çizgiyi tıklıyorum ve, e, bölüneceği elemanı, yani ayrılacak olan elemanı tıkladığım zaman onun kesiştiği yerden elemanı bölüyor. Daha sonra düzeltme eleman şekli nokta ile basenimizi yirmi dörtten almıştık. Belimizi hesaplayarak otuz sekiz olarak düşünelim beli demiştik. otuz sekizin yarısı on dokuz. iki santimde pens payını vererek on dokuz yirmi bir yapıyor. Geliyorum. Burası yirmi dörttü. üç santim atmam gerekiyor. Ve bir buçuk da conta payını çıkmam gerekiyor. Yine tutuyorum boşluk tuşu. bir buçuk santim belimi çıkartıyorum. Eksi üç ile de içeri giriyorum. Bel ölçümü elde etmiş oluyorum. Ölç elemanla kontrol edebilirim. yirmi bir nokta sıfır beş yani beş mikron. bir milim bile değil. O da eğimli olduğu için zaten. Aynı fonksiyonla sağ tıklayarak basendeki eğriyi oluşturabiliriz. Var olan çizgiyi solla alıp herhangi bir yere istediğimiz şekilde taşıyıp solla bırakabiliriz. Ama yok ise sağla alıp solla bırakıyoruz.
Şimdi pensimiz için çıt tek ile yapışıyoruz köşeye. Önce ortasını belirleyeceğiz ama istediğim eleman ışıklanmıyor. Çünkü ışıklandırmak zorundayım. F dört ile istediğim elemanı ışıklandırarak başlangıç tıklayıp ve bir de yön tıklıyorum. Çizginin tam üzerinde olmak zorunda değilsiniz. Çizgi ışıklansa yeter. Yani tekrar yapıyorum. F dört dedim. Bakın tıkladım. Çizginin üstünde değilim ama yönü belirtip bir defa daha tıklıyorum. Bu arada da, e, ölçüyü girelim. Diyelim ki dokuz buçuk santimden pens ortası bir sağına yine bir soluna bakıp başlangıç hep orta noktayı tıklıyorum ve yön tıklayıp ölçümü giriyorum. Delme yerini oluşturmam gerekiyor. Yaratma nokta ana noktası tanımla ile ana noktamı belirliyorum. Delme yerini seçiyorum. Bu şekilde geliyorum ama sakın tıklamayın. Çünkü tıkladığınız zaman şöyle göstereyim. Tıkladığınız her yere delme yerini atacaktır. Çünkü ucunda şu anda şöyle zoomlarsak bakın cursor'ın ucunda delme yeri. Şimdi bunları silelim. Bunlar birer örnekti. Tekrar yapıyorum. Delme yerini seçip boşluk tuşuna basıyorum. Boyunu dokuz santimden yapalım. Enini sıfır, x, y koordinatı diye sorduğunda y sıfır bile olsa sıfır değerini girmek zorundasınız. Girmezseniz enterladığınızda aynı yerde kalırsınız. Girdik. Şimdi pensimizin yerleri belirlendi ama tanımlanmadı. Pens diyoruz. Tanımla, çıtlar. Saat yönü mantığında sağ alt köşede zaten neyi seçmemiz gerektiğini de söylüyor. Takip edersek o da bize yardımcı olacak. Birinci çıt, ikinci çıt ve delme yeri. Açıyı gördük, pens tanımlandı. Açıyı gördükten sonra pensi aç diyoruz. Pensi aç ile bu şekilde açıyı görerek üstüne gelip bir defa tıklıyorum. Pensi açtı gördüğünüz gibi. Şimdi kapatmamız lazım. Pensi kapat diyorum. Bu eleman ya da bu eleman ışıklanacak şekilde bir defa tıklıyorum. İkisinden birisi olsa yeterli. Pensimi oluşturdu. Şimdi bel kavisini oluşturmak için de pensimizi kapatarak kavis vereceğiz. Bunu da katla fonksiyonuyla yapıyoruz. Pens katla. Sabit kalacak, yani katlanacağı çizgiyi seçiyorsunuz. Ben sabit kalacak diye adlandırıyorum onu. Burayı da okursanız zaten yine yönlendirecek. Bu şekilde gelip tıkladığımda bu elemanı sabit bırakarak burayı açıyor. Bunu tıklasaydım da bu sabit kalacaktı. Burayı aşağıya doğru açacaktı. Siz ona göre değerlendirerek elemanı tıklarsınız. Tekrar düzeltme, eleman şekli nokta. Eğri oluşturmak için daima burayı kullanıyoruz. Geldim. Burayı şöyle hafif kavis verdim. Yine sağ tıkladım. Burada açıyı koruyacak şekilde şöyle Tek bütün halinde yapabilecek şekilde kavisinizi oluşturuyorsunuz ama bu noktayla oynamıyorsunuz. Çünkü bu noktayla oynadığınızda pensenizin boyunu oynamış oluyorsunuz. Yani bakın arası açıldı ve bu açılan fark kadar da pense ilave olmuş oldu. O yüzden orta noktalarla oynayın daima. Bunu da yaptıktan sonra yine pens aç diyorum artık. Katlarken tıkladığım elemanı tekrar tıklıyorum. Bakın kavisimi istediğim şekilde oluşturdu ve pensin de şurayı zoom merkezi pencereyle yakınlaştırarak pensin çatısını görüyorum. Bu ve bu kavise göre o onu orantıladı. Şimdi silme eğri noktası ile burası çok küçük bir santimlik bir alan ve orada eğri noktasına ihtiyaç yok. Özellikle cutter kullanan yerler olursa eğri noktaları onlara zorluk oluşturabilir. O yüzden onları siliyoruz. Tekrar zoom kalıp dedim ben. Kalıbı tıkladığımda bana o kalıbı gösterecek. Hepsini ile de görebilirim. Tek kalıp olduğu için hepsini de mantıklı. Bu da bittikten sonra şimdi şu elemanı silebilirim. Artık ona ihtiyacım yok. O bir iç çizgidir. Bunlar ana çizgi, net olanlar, kesik olanlar iç çizgi. Şöyle yakınlaşalım. Delme yeri ve çıt bunlarda. Şimdi bu elemanı sildim. Ve basen yerine, bakın basen yeri bölük. Ben şu anda ekranda görebiliyorum ama bunu çizdirdiğim zaman bu şekilde ışıklanmayacağından dolayı baseni göremeyeceksiniz. Çıt standartla tıklayarak buraya bir çıt atabilirim. Daha sonra e, bir kopyasını alarak, tabii siz istediğiniz ölçülerde bunu ön ve arka olarak çalışabilirsiniz ama ben şu anda pratik olarak aynı ölçülerde olduğunu düşünerek kopyasını alarak yapıyorum arkayı ve önü. Bu ön olsun, bu da arka olsun. Önün simetrisini açmak için simetrisi kalıp, simetri çizgisi seç diyorum. Ve simetri çizgisini bir defa tıklıyorum. Simetriyi açtı. Taşıma kalıp ile biraz birbirinden ayırarak taşıyorum ve zoom hepsini ile bütün kalıpları görmeyi sağlıyorum kendime. Şimdi dikiş payını verelim. Dikiş pay tele kalıp ile kalıbın herhangi bir elemanını ışıklandırarak tıkladığınızda standart bir santim dikiş payını otomatik hepsine veriyor. Yine tıkladım, verdi. Ama etek uçlarını farklı istiyorum. üç santim olarak belirleyelim kıvırma payını. Bu bir örnektir. Ölçüleri kendiniz belirleyeceksiniz zaten. Çizgi paralel diyorum. Bakın ışıklandırıyorum. Klavyeden boşluk tuşu. Eksi dersem kalıbın dışına veriyor. Artı dersem kalıbın içine verecek. O yüzden hep eksi diyorsunuz. Değeri yazdıktan sonra elemanı bir defa daha tıklıyorum. Bakın artı deseydim, yani artılarda belirtmiyoruz. Sadece değeri yazıyoruz. Bu şekilde yapacaktı. Ki bu benim işime yaramayacak. Eksi üç diyerek tekrar tıklıyorum.
Diyelim ki yırtmaç payı varmış arkada. Şimdi zoom merkezi pencereyle şurayı biraz zoomlayalım. Kaydırmayla isterseniz biraz zoom'unuzu kaydırabilirsiniz. Bu alana yırtmaç yapacağız. Buna da yine dikiş payı teladan yapıyoruz. Dikiş payı tela çizgi basamak diyoruz. Köşeye yapışıyorum. Yırtmacı yapmak istediğim elemanı ışıklandırıyorum. Başlangıcı tıklayarak çıtım varsa çıtımı zaten burada yine belirtiyor. Çıtımı tıklıyorum. Yoksa sadece yön tıklıyorum. Penceremi açayım biraz. Yön tıkladım. Başlama eni dediği başlangıç olarak buraya tıklamıştık. Buradan bu tarafa istediğim çıkıntıyı soruyor bana. Diyelim ki dört. Son en ise buradan sonraki, yani yırtmaçtan sonraki dikiş payının ne olması gerektiğini soruyor. bir buçuk diyelim. Eksili belirtiyoruz. Uzunluk ise yırtmacımın uzunluğu yirmi beşmiş diyelim. Açı da oluşturduğu açı, yani şuradaki açıyı soruyor. Buradaki açıyı eğer eğimli istiyorsanız açıdaki değeri oynuyorsunuz. Şimdi bir de e, bunu biz çıtsız olarak yaptık. Bir de çıtlı yapalım. Silelim. Diyelim ki biz yırtmaç için buraya çıt atmıştık. Benim yırtmacımın yeri bu çıttı. Şimdi de böyle yapalım bir tane de. Çizgi basamak diyoruz yine aynı fonksiyon. Bakın başlangıç ve çıtı tıklıyorum. Şu durumda bana uzunluk sormayacak. Sadece boy, başlama eni, son en ve açıyı sordu. Bakın aynı yerden oluşturdu. Şimdi yine zoom hepsini diye bütün kalıplarımı görüyorum. Şu anda çıtlarım da tamam. Kıvırma yerlerine normal çıtları hep buradan atıyoruz ama kıvırma yerleri için dikiş payından atıyorum. Yani şurada bir çıtın olması benim için hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Ayrıca kalabalık ediyor aynı zamanda boş yere. Dikiş payı tela diyorum. Çıt, dikiş çıtı diyerek köşeye yakın dikiş çizgisini seçiyorum. Yani bunu. Bakın attı. Hepsini diyelim. Şimdi simetrik olduğu için buraya ben attım ama kendisi zaten otomatik buraya attı. Arka için buraya bir tane atıyorum. Buraya bir tane atıyorum. Bu eteğimizin kıvırma payı için. Buraya da bir tane atıyorum ki e, yırtmacı nereden katlayacağını görebilsin diye. Çok arzu ederseniz şurasının eğer dikiş payı farklı olur ise bu fermuar için farklı verebiliriz. Buraya da atabilirsiniz onu anlayabilsinler diye. Ve hepsini dedim. Şu anda dikiş payım da bitti. Pensim oluştu. Çıtlarım da tamam ama kalıbımın metin pozisyonu ve düz ip çizgisi oluşmamakta. Onu oluşturmak için de yaratma, çizgi, yatay diyoruz. Başlangıç ve son tıklıyorum. Bir tane de küçük oluşturuyorum metin için. Simetrik olduğu için oluşturduğum her şeyi ikişer tane aldı. Karşı tarafa da aldı. Ama ben bunu düz ip çizgisi olarak seçtiğimde bir tanesini iptal edecek. Bakın böyle.
Bunu da metin pozisyonu olarak ayarlıyorum. Tekrar yapıyorum. Yaratma, çizgi, yatay dedim. Seçtim. Metin pozisyonu içinde birer tane oluşturdum. Düz ip dedim. Düz ipimi seçtim. Metin pozisyonu ile de metin pozisyonlarını belirledim. Şunun yönünü değiştirmek istiyorum. Yön değiştir ile düzeltebilirim. Buraya kadar tamam. Eğer istenirse kalıbın ismi son aşamada, yani pastala gönderirken özellikler butonundan vereceğiz. Ama çok arzu ederseniz kalıbın üzerine de metin olarak yazılarınızı yazabilirsiniz. Örneğin işte metin dedim, tıkladım, açtım, boşluk açtım. Burada e, diyelim ki ön yazıyoruz. Ön artikelimizi yazabiliriz. beş bin iki derim. Yazı şu anda istediğim şekilde gidiyor ama cursor yatay dersem yazıyı sadece yatay konumunda sınırlıyorum ve bitiminde tekrar tıklayıp normale açarak cursor'ımı kapatıyorum. Yazımı oluşturmuş oldum. Aynı şekilde buraya gelirim, boşluk açarım. Arka ve artikelimi yazarım. Yine cursor yatay derim. Bakın cursor'ı yatay ya da düşey sınırlandırabiliriz. Nedir? İşte ben düşey istiyorsam atıyorum şöyle yazalım. Cursor düşey dedim. Bakın artık sadece düşey gidiyor ama düşeyi kapatıp yatay dersem yatay gidecek. Normal dersem de benim istediğim şekilde olacak. Sağ tıklayarak da oluşturmak istediğim metinden vazgeçebilirim. Bakın aldım ama vazgeçmek istiyorum. Sağ tıkladım. Bu şekilde metinimi de oluşturabilirim. İstenirse bu kalıbın içinde metin taşınabilir. Taşıma eleman normalle bu şekilde dilediğim yere bırakabilirim. Ama metin pozisyonuna çok yakın olmasın. Ayrıca bu yazdığınız metin serisini yapıp serili biçimde kalıbı çizdirmek isterseniz pastalı çiz gönderdiğinizde pastalı çizdirirken bütün kalıplar üzerinde aynısı yazacak. Diyelim ki ben benim kalıbım otuz sekizdi ama yazarken dedim ki, bu arada buradan da değiştirebiliyoruz. Metin diyorum. Boşluk açıyorum. Geldim. Ee, otuz sekiz önmüş diyelim. Böyle yazarsam kırkta, kırk ikide, kırk dörtte bile bu yazıyı yazacak. Dolayısıyla ne olacak? Sistemin kendi attığı bedenle bu karışacak ve alan insan da karıştıracak hangisi doğru acaba diye. Onun için bunlara beden belirtmek yerine genel yaz isimleri yazın.
Siliyorum. Nedir? Böyle bırakabilirsiniz. Çünkü bu her bedende yazacak olan metin. Onun dışında metin pozisyonu oluşturduğumuz yer özelliklerden isimler verilecek demiştim. Özelliklerden verdiğiniz isimler kalıbın üzerine geldiğinizde bakın şöyle burada kalıbın ismini göreceksiniz. Burada işte seri tablosunu göreceksiniz. Altında da ayrıntısını göreceksiniz. Metin pozisyonunun üzerine başladığınız yerden gittiğiniz yöne doğru pasal çizdiğinizde özelliklerden verdiğiniz isimleri yazacak. Onun için oluşturduğunuz metini de bunun üzerine çok yakın getirmeyin lütfen. Yani eğer şöyle yaparsanız buradaki verdiğiniz isimle bu isim birbirinin üstüne yazmış olacak. Ne yapalım? Şöyle biraz aralık bırakalım. Bu böyle yazmış oldu. Bu benim manuel yazdığım. Bu da e, özelliklerden verdiğim ismi sistemin yazacağı yer. Yani ben belirlemiş oluyorum. İstersen bunu buraya çekelim de burada yazar. Ama çok sona yakın çekmeyelim. Neden? Çünkü buradan başlayacak ve böyle yazacak. Yani kalıbın dışına da taşabilir. Taşmaması için de ortalarda bir yer belirliyoruz. Kalıbımızı oluşturduk. Hiçbir eksiğimiz kalmadı şu anda. Ben de kontrol ediyorum. Hayır, hiçbir eksik yok. Şimdi bunu saklayalım. Saklamak için design, sakla diyorum. Ve ben kalıbımı hangi dosya adı altında saklayacaksam, bakın burada görüyorsunuz bunlar var olanlar. Burada da ne diyelim? Mesela etek diyelim. İşte istediğiniz gibi isterseniz artikel verebilirsiniz. İsterseniz sadece etek dersiniz. Ya da tabii bunun daha da kolay bir yöntemi var. E, firmaya gittiğinizde derler ki, genelde söylenir bu. İşte falan müşteri filan müşteri, A müşteri, B müşteri diyelim. A müşterinin dosyalarını iyi tanıyabilmek için A tire modeli yazarsınız. Bu şekilde sakladığımızda şimdi design oku diyerek de okuyoruz çünkü. Geldik diyelim ki işte e, çok dosyanız var. Şurada çok dosyanız var. Ve siz sadece A müşterisinin yani şu kısmın bütün modellerini, kalıplarını görmek istiyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki A tire yıldız yaparım. A tire ile başlayan enter dediğimde bakın hepsini görüyorum. Ya da A yıldız dersem de sadece bana A ile başlayan bütün listeyi döküm halinde veriyor. Dolayısıyla müşteri müşteri ayırmış oluyorsunuz. B müşteri derseniz de B'nin kalıplarını görürsünüz ve bunun içinden işte pencereyi alırsınız, açarsınız. Size lazım olan neyse tarayarak içinden alabilirsiniz onu. Onun için saklarken, isimleri verirken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani A müşteri işte tire model, B müşteri ya da bu sizin arzunuza kalıyor. Yok ben onu nasıl olsa bulurum diyorsanız da sadece modelin adını yazarak da direkt saklayıp arayabilirsiniz. Bu da sorun değil.
Design'da bu arada nasıl arayacağımızı anladık. Ee, istediğimiz birkaç karakteri yazıp yıldıza basarsam Enter dediğimde bana sadece onunla başlayanları veriyor. Bakın normalde şurada gömlekler var ama ben A yıldız dediğimde bana bütün A ile başlayanları veriyor. Bakın G yıldız dersem de sadece G ile başlayanları verir. Veya başına ve sonuna yıldız atabilirim. İşte yıldız, mesela atıyorum T, bakalım ne varmış. T yıldız. T ile başlayan ve devam eden bütün şeyleri veriyor. Bizde şu anda sadece etekmiş. Etek dedi. Yıldız A yıldız dedim. A ile başlayan, bakın burada bir gömlek daha vardı. Onun içinde A bulunmadığı için ne yaptı? A burada var. İşte içinde var. A başlama ve bitiş. Bütün kapsamıyla bana verdi. Bu şekilde de arama yapabilirsiniz. Bu da bitti. Ee, şimdi ne yapalım? Bir tane pensi nasıl çevirebiliriz? Pens çevirmeyi görelim. Bunun için bana bir tane örnek kalıp yetecek. Şu hale getiriyorum. İçindeki elemanları ben siliyorum. Örnek olarak bakacağımız için. Dikiş payımı geçici olarak gizleyebilirim. Yani görüntü dışı bırakabilirim onu. Ya buradan bakın gizle dedi, sarı yandığında dikiş payım var ama gizliyor. Açtığımda gösteriyor. Çizdirdiğinizde bunu çizecek. Komple sildi anlamında düşünmeyin. Sadece görüntü dışı bırakıyor. Şimdi pensi çevirebilmek için benim öncelikle pensimin yeri belirli olması lazım. sekiz santim, yani buraya diyelim çevireceğiz. Kalıbın simetrisini kaldırıyorum. Kaldırmak için açtığım yöntemle simetrisi kalıp sadece kaldır diyorum. Kaldırdım ve pensimi açık konuma getiriyorum. Çevirmek için pensim açık olması lazım. Çatısı kapalı olmayacak. Burada pensi çevir fonksiyonu var. Çevrilmeyecek çizgiyi seçin diyor. Çevrilmeyecek çizgi budur. Çevrilecek çizgiyi seç diyor. Yeni pens pozisyonu, yani burası. <laughs> Pardon. Bu arada dikiş payını çevirmek için gizlemem gerekiyor. Bakın kalıpta dikiş payı mevcut diyor. Yani sileceğim onu. Şurası olduğu için şöyle gösterelim. Burası olduğu için bu pensi kapatamayacak. Burayı dolu görünüyor çünkü şu anda. Benim bu dikiş payını sil ile silmem gerekiyor ki yaptığım işin bana sağlıklı uygulasın. Tekrar geliyorum. Pens, pensi çevir diyorum. Çevrilmeyecek çizgi. Yeni pens pozisyonu. Bir geri yapıyorum.
Pens pozisyonu, çevrilecek pens pozisyonu. Yani bunu tıklıyorum. Bakın açtı şu anda. Çekiyorum aşağıya kadar ve bir defa tıklıyorum. Artık burada pensi kapattı ve burayı oluşturdu. Bunun üzerinden siz ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle bırakırsınız. Burada bizim uzunluk değiştir var. Pensimizin uzunluğunu değiştirebilirsiniz bu şekilde. Ya da e, ben bir korsaj gibi bir şey yapmak istiyorum. Düzeltme eleman şekli nokta ile alırım pensimin ucunu. İstediğim yere yerleştiririm. Ve diyelim ki kavis verdik. Örneğin böyleymiş diyelim. Bu şekilde yapıp çıkartma ana çizgi ile şu anda tek kalıp halinde sağ ile saat yönü mantığında istediğim kalıbı seçiyorum. Yine ikinci kalıba geliyorum. Saat yönü mantığında sağ ile elemanlarımı seçiyorum. Sol ile tıklayıp istediğim yere bırakıyorum. Şimdi zoom hepsini diyorum. Bakın zoom hepsini dedim. Taşıma kalıp ile kalıplarımı taşıyabilirim. Yine bir zoom hepsini yapalım. Böyle. Bu şekilde. Sonra artık bu kalıba benim ihtiyacım yok. Silebilirim. Bazınız bu. Bunun üzerine düz ipinizi, metin pozisyonunuzu, dikiş paylarınızı vererek korsajlı bir etek yapmış oluyorsunuz. Ya da işte pensi nasıl kaydırabileceğinizi gördünüz sonuçta pensi çevirle. Şu durumda siz bir omuz pensini de göğse çevirebilirsiniz. İstediğiniz her şekle çevirebilirsiniz. Sadece ne yapmak istediğinizi bilmeniz yeterli. Dilerseniz söyledim ama yine de biz dikiş paylarımızı, şey metin pozisyonlarımızı bütün hepsini oluşturalım. Yine yatay dedim. Metin, dikiş, düz ip, metin hepsini oluşturdum. Eleman türü düz ip dedim. Düz ipimi oluşturdum. Metin pozisyonu dedim. Metin pozisyonumu oluşturdum. Bakın yanlış eleman ışıklandı ve tıkladığımda gördü. Onu da tekrar ana çizgi haline getirebilirim buradan. Bu da bitti. Kalıp kontrol dedim. Orta tuş tıkladım ve bakın burada kalıplarımın tamam olduğunu söyledi. Eğer herhangi bir kalıbımda sorun olmuş olsaydı, şöyle diyelim mesela bu haldeyken bakın bu çizginin açık olduğunu söylüyor. Ana çizgiye çevirirsem ama sorun kalkıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra dikiş paylarını verelim. Etek ucuna verelim. Ve saklayalım. Design sakla dedik. Ne diyelim? Dünya grafik diyelim. Graf yazalım. Böyle olsun. Ve kaydedelim. Çok uzun olmaması gerekiyor ismimizin. Kaydet dedim ve sakladı.
Silme hepsini ile ekranımı boşaltarak ve son emin misiniz diye sorduğunda ekranda boş bir yere tıkladığımda programdan çıkarım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Size kolay gelsin arkadaşlar.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar iki bin, üç bin, dört bin liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde. Ee, onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. Ee, İnşallah hayırlı güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.